Bugünkü videomuzda sizlere Rolin Long Futures Cloud, yani kendi indikatörümüz tamamen otomatik bir şekilde çalışan teknik analiz indikatörünün tanıtımını yapıyor olacağım. Güncel Bitcoin üzerinden değerlendirmeler yapacağız hep beraber. 19.000'den 22.000'e attı biliyorsunuz son zamanlarda ve bu çıkışının düşüşünün sebeplerinin hepsini teker teker konuşacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce beğenip abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Aynı zamanda bu indikatörle ilgili tüm bilgileri videonun açıklamalar kısmındaki internet sitemizden bulabilirsiniz. Orada Futures Cloud bölümü var. Tıklayarak detaylı tüm araştırmalarını kendiniz görebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle indikatörde bulut tabanlı üzerinde bulut kendi bulutu var. Trendini belirliyor, otomatik formasyonlar çiziyor vesaire birçok özelliği var. Bunların hepsini zaten anlatımda sizlere teker teker anlatıyor olacağım. Ama kafanızın karışmaması için en belirgin ve temel özelliğini sizlere şu şekilde söylemek istiyorum. Kırmızı görmüş olduğunuz gibi bu bir düşüş trendinin olduğunu işaret. Burada bakın bir düşüş trendi olmuş ve yukarı doğru çıkarken arkadaşlar bulutun bu dalgalı üst tarafı kendini kilitliyor bir süre sonra. Bakın dümdüz bir çizgi oldu. Bizler long işlem gireceğimiz zaman şu çizginin üzerine bir çıkma olduğu zaman limitimizi çizginin üzerinden atıp long işleme giriyoruz. Aynı şekilde iki limit koyuyoruz arkadaşlar. Binance'in hedge modu var. Onu açık tutuyoruz işlemlerimizi yaparken. Bu çizginin üzerine çıkamadığı zaman ya da çıktığı veya geri döndüğü zamanlar, aynı zamanda burada çıktığında örnek veriyorum long işleme girdiysek altına akabinde hemen çizginin alt tarafına bir short açıyoruz ki bu işlemimiz patlasa bile short'tan her türlü kazancımızı alalım diye bilginiz olsun. Aynı şekilde bakın yeşil bulutta da aynı durum geçerli. Burada zaten canlı olarak örneğini görüyorsunuz. Yeşil bulut da kendini kilitliyor. Aşağı tarafı fiyat hareket edince bu sıralardan short işlemi açtığımızı düşünürsek bakın tabii ki de karımızı kısa tutuyorsak buralardan kar alma potansiyeli herkese göre değişir. 0.45'lik kar belirten arkadaşlar için tabii ki de karlı bir durum. Fakat geri döndüğünde de demin anlatmış olduğum şekilde buradan da rahatlıkla işlemlerimizde karımızı alıyoruz. Öncelikle bu indikatör bu bulut sistemini daha doğrusu altcoin'ler için kullanıyoruz biz. Çünkü Bitcoin bu şekilde scalping işlemleri için uygun bir coin değil arkadaşlar. Sadece yine şu anda 15 dakikalıkta bakıyorum. Trend yönünü anlamak açısıyla bizlere yardımcı oluyor. Aynı zamanda görmüş olduğunuz gibi yatay piyasada çok ciddi anlamda sıkıntılar vermeyecek şekilde bizlere doğru sonuçları göstermeye devam ediyor. Şimdi bugün sizlerle beraber bu indikatörde örnek işlem gösterimi yapacağız. Ayrıyetten Bitcoin hareketlerinin ne şekilde ilerlediğine birazcık bakalım isterseniz. Öncelikle arkadaşlar son durumdan bahsetmek istiyorum. Son ki şu anki düşüşümüzün sebeplerini birazcık araştıralım ki bu indikatörün de bizlere sağlamış olduğu geçmiş ve gelecekle ilgili bütün algoritmaları görebilelim. Bakın 13 Eylül saat 3 civarlarında arkadaşlar Bitcoin alt tarafa doğru ciddi anlamda büyük bir sıçrama yaptı. Peki bu büyük sıçramadan öncesinde bizim indikatörümüz bizlere neler gösterdi ona bir bakalım isterseniz. Bakın Daralan bir flama formasyonu oluşmuş burada ve formasyon kırılımından sonra fiyat aşağı doğru inmeye başlamış. İndikatör üzerinden tahmini yön özelliğini açtığımda da zaten bana fiyatın aşağı yönlü olduğunu söyleyecek. Fakat bizler indikatörde her zaman şunu gözetiyoruz. Bu kırılımın üst veya alt tarafa doğru fiyatın kırıldığı herhangi bir noktadan işleme girebiliriz. Nedeni şu, bakın geldi şu anda da bizde imleci. Çünkü şu anda piyasa hareketleri gerçekten çok anormalin dışında. O yüzden şu 4-5 aydır ki olan süreçte bu şekilde kullanmamızda gerçekten fayda var arkadaşlar. Buradaki düşüş olmuş ve ne olmuş? Burada bakın günlük S1 yazıyor. Support level ve üst tarafta da zaten R1 yazıyor. Resistance level'ı destek çizgisine gelmiş. Buradan da aşağı doğru kırarak fiyat gerçekten hızlı bir şekilde ivmeyle düşüşe geçmiş. Burada dikkat etmemiz gereken olay şu arkadaşlar. Bakın hacim osilatörü tamamen yemyeşil. Yani bu sıralar yemyeşil. Burada alıcıların boy göstermeye çalıştığı bir durumda. Neden bu şekilde ciddi bir düşüş oldu? Hemen ona bakalım. Bakın şunu dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Alıcılar çok yüksek. Bu şekilde ciddi bir düşüşün olmasının tek sebebi, yani neredeyse 15 dakikada arkadaşlar %5.43'lük bir düşüş olmuş. Bu Bitcoin kullanıcılarını gerçekten tedirgin eden bir durum arkadaşlar. Buradaki alıcılar ne kadar çoğunlukta olursa olsun elinde ciddi bir Bitcoin tutan satıcı buradan ciddi bir satış vermiş ve bu taraflarda da görüyorsunuz satıcılar tam olarak bu seviyelerde katılmaya başlamış. Artık futures piyasalarda likit olan arkadaşlar dahil ve anlık günlük trade eden arkadaşların panik satışları dahil düşmeye başlamış ve buralarda bakın satıcıların çoğunluğunu görüyoruz. En son arkadaşlar destek seviyesine, günlük destek seviyesine gelmiş fiyat ve burada da tutunamamış, aşağı doğru devam etmiş arkadaşlar. Bunun sebebi ne peki? Buradaki Bitcoin bu kadar hacimli bir Bitcoin satışının sebebi ne arkadaşlar? Geriye geldiğimizde bakın burada ne görüyoruz? Tam da günün ortasında 9 Eylül günün ortasında hacimli bir alış var. Demek ki senaryonun biraz daha yavaş yavaş çıkan versiyonu diyebiliriz. Aşağı yukarı yine %5'lik bir alış var burada. Bu %5'lik alışın sonunda bakın yine günlük direnç seviyesini fiyat kırmış artık ve yükselmeye devam ediyor. Yani Bitcoin balinalarının yapmış olduğu en belirgin işlemlerden bir tanesi de bu arkadaşlar. Alt seviyelerden ciddi bir alım yapıyor ve daha sonrasında bunu eritiyor arkadaşlar. Ve tam tersi bir eritim yapıyor. Daha sonrasında alt taraflardan bir alım yapıp insanların da bu vagona katılmasını sağlayıp kendi paralarını yukarı çıkarıp bozdurup devam ediyorlar bu oyuna. Ondan dolayı bizlerin de dikkat etmesini sağlaması gerçekten çok önemli bu tarz senaryolarda ve bu indikatörde de bunları yapabiliyoruz. Şimdi herhangi rastgele bir coin açıp sizlere örnek bir tane İşleme nasıl girilir çıkılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde söyleyeyim, bakın burada mükemmel bir tam formasyon oluşmuş fakat biz bu formasyonu kaçırmışız. 3 değerli diyorum ben bunu. 1, 2, 3 tane değen olmuş ve daha sonrasında fiyat kırılım yapmış. Aynı şekilde olaylarımız tamamen çizgilerle alakalı. Çizginin azıcık altına ve azıcık üstüne işlemimizi atıyoruz. Buralardan rahatlıkla giriş çıkış yapabiliyoruz arkadaşlar. Bakın formasyon oluşmuş burada. Bu formasyonun yönü yukarıdır arkadaşlar. Normalde ben şu anda indikatörün ayarlar bölümünden yön tahminini açarsam yukarı doğru olduğunu gösterecektir bana. Dediğim gibi fakat kırılımı her zaman yönüne doğru gitmeyebilir. Formasyonun ne kadar daralan tarafından kırılırsa o kadar iyi bir durumdur bizim için. Üst taraftaki çizgisini hala destek direnç olarak kullanmaya devam ediyor. Şu anda bulut değişimi sanırım coinlerde yok çünkü yerine zaten düşüşe doğru devam ediyor. Ondan dolayı size bulut değişiminden örnekler gösteremeyeceğim. Fakat geçmiş örneklerinden de bir veri oluşturabiliyoruz. Bakın burada kusursuz bir formasyon ve yönünü görmüş olduğunuz gibi yukarı doğru çıkıyor. Emin olun scalping yapan arkadaşlar için bu karlar gerçekten yeterli kalıyor. İndikatör kesinlikle repaint yapmıyor. Dediğim gibi videonun açıklama kısmındaki internet sitemizden de Futures Cloud, Rolling Longs Futures Cloud indikatörle ilgili tüm bilgilere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıda Telegram kanalımız ve benim Telegram adresim var. Oralardan da bize katılabilirsiniz. Sorularınız için yorumları da tercih etmeyi unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.